Demek kola aldın ha? Bir sürpriz yapayım oğluma.
İşte kolam geldi.
Sana kola yok demedim mi? Kola içersen çok fazla miden asitlenip şişer sonra. Bak işte nasıl da şişti. Umarım anlamışsındır şimdi.
Of, bana ne ya? İçmek istiyorum ben ama.
Bitkileri kolayla besleyelim. Sonra neler olacak görelim. Hadi güzelce kolalarınızı için.
Acaba sen kafayı mı yedin?
Al, bu da sana.
Hey, ne oluyor burada? Bitkiler kolaları emdi. Sonra birden büyüyüverdi.
Ben kola yok demedim mi? Meyve suyu iç onun gibi. Kızım, aferin sana. Örnek ol yavru aslana.
Hadi dene sen de.
Kola var bunun içinde. Süpersin cidden ya. Nereden geldi bu aklına? Meyvelerin içinde kolalar. Bizi asla yakalayamazlar. Of, cennetteyim galiba. Nereyi hüpletsem kola.
Of, midemiz şişti.
Ama çok güzeldi değil mi?
Ne görüyorum orada havada?
Yardım et bize baba. Kola içmeyeceğiz bir daha. Rengarenk bir içecek yapalım. Sonra da seyretmeye başlayalım. İşte favori süper kahramanım. Ekrana da bayağı yakınım. Eyvah, kötü adamlar bankayı soydu.
Bu içeceği çalmam güzel oldu.
Gel buraya pis hırsız.
Seni yerin dibine sokacağım.
Hayır, bu şehri kurtaracağım. Koştur koştur ışığın etrafında.
Oo, bir şeyler oluyor galiba.
Her yeri mahvettiniz be.
Ne işiniz var sizin bu sette?
Gel buraya, içeceğimi istiyorum.
Beni yakalayabileceğini sanmıyorum.
Bu ejderin sırtında uçuyorum.
Ben de bu ufaklığı sürüyorum.
Ama bunların hepsi yeşil perde. İçeceğimi ver bakalım hele. Oh be, geri aldım sonunda. Ne kadar da leziz içecek ama. Hey, ağlama lütfen sevgili rakun. Al kalanı da senin olsun. Heykelin tozunu alayım bari. Yanımdan bir şey mi geçti? Hayaletler giremez buraya. Yakalamalıyım onu cihazımla. Hayalet yakalamada harikayım. Ups, yanlışlıkla sandığı yakaladım. Kaçsan da dışarı atlatamazsın yavru aslanı. Hayalet adam, gel buraya.
Ay, kaplumbağayı uçurdum galiba. Çok üzgünüm kaplumbağa.
Uçmak çok eğlenceli ya!
Hayalet yakınlarda olmalı. Onu hemen ortaya çıkarmalı. Hayalet konuşmak istemiyor. Şimdi kayadan yukarı uçuyor. Yaramaz, iyi saklanıyor cidden. Ama kaçamaz kartal gözlerimden. Önümdeki her şeyi vuracağım. Her yeri balonla dolduracağım. Birkaç koyun da yakaladım ama seni de ele geçirdim sonunda. Üzgünüm, seni yakaladım. Hadi uzaklara süzül bakalım.
Lütfen özgür bırakın beni. Yok mu yardım edecek biri?
Balonunu patlatacağım ve seni serbest bırakacağım. Sen kötü biri değilmişsin. Arkadaş olmak ister misin?
Şapşal koyun kalmış havada. İndirmeliyiz seni hemen aşağıya.
Hey hey hey! Giyinmek için gidiyorum dolaba. Orada neler oluyor ya? Hey, takım elbise kaçmasana. Bugün seni giymeliyim mutlaka. Uzatınca elbiseye ellerimi, birden bir yatakta buldum kendimi. Dev bir timsah geldi birden. Kocaman bir gülüşü var cidden.
Kısacık kollarım yetmiyor. Bazı işler çok zor oluyor. Diş fırçalamak çok geriyor beni. Çünkü hepsine yetişemiyorum ki.
Bu eski lamba işe yarayabilir. Dişlerine yetişmesini sağlayabilir. Bağlayalım onu fırçaya bir iple. Süper olacak böyle bence.
Bu icat süper oldu ya. Aslan kardeş, teşekkürler sana.
Neyse artık gideyim bari. Yakalamalıyım takım elbisemi. Şu resim çerçevesine gireyim. Onu gökkuşağında takip edeyim. Nasıl çıkabilirim oraya hızlıca? Yavru aslan, iyi ki sordun bana. Bisikletin tekerleği ayakkabıdan. Hadi bin ona ve hızlan. Artık geri dönme vakti geldi. Siyah da bana yakışıyor hani. Bir popit, işte eğlence. Olamaz, bir tane var sadece.
Hey, ilk ben gördüm. Ver onu bana.
Kız kardeşler hep başa bela. Çatladı raf, düştü üzerime.
Popit artık benim ellerimde. Küçük kardeş, teşekkürler.
Hamur yoğurdum, oldu yüz yuvarlak.
Hey baba, şu bulduğum şeye bak.
Eğer onu verirsen hemen bana, mantı yaparım ben de sana. Vay, oldukça güzel oldu bu.
Hadi baba, tatlı yapalım onu. Sarı, mor, kırmızı da koyalım. Şu berbat şeyi de dışarı atalım. M&M ekleyince biraz da çok daha güzel oldular bir anda. Mikrodalgada ısıtırken onları akmaya başladı ağzımın suları. Leziz kurabiyelere bayılırım. Onlardan daha çok yapmalıyım.
Popit patlatmak tam bir şölen. Biz de patlatabilir miyiz lütfen? Popitime dokunmayın sakın.
Bendeki çok daha güzel. Bakın.
Herkese yetecek kadar getirdim.
Arkadaşlar, ya ben de isterim.
Anneciğim baksana. Bana benzeyen peluş yapsana. Getir bakalım malzemeleri. Hemencecik dikerim şimdi. Dikiş yapmak çok eğlenceli. Nasıl? Benzedi değil mi? Biraz da oynayayım bari.
Onu şakalayacağım şimdi. Biraz ip kullanalım ve şu peluşu canlandıralım. Haha! Nasıl da korktu ama. Cidden canlıymış bu ya. Ay, kurtarın beni.
Seninle iyi anlaşacağız gibi. Hadi dışarı çıkalım. Biraz oyun oynayalım.
Aslan leziz görünüyor.
Galiba bir şey beni söküyor. Hey sinek, yapmasana. Uçmaya başladım havada.
Seni ağaçtan kurtaralım ve içini kumla dolduralım. Doldur doldur içini. Acaba bu kum yetecek mi? Çok güçlü oldun şimdi. Kum sana yaradı belli ki.
Artık zarar veremezsiniz bana. Yamuldu burunları baksana.
Balık tutarken denizde taş gibi yuvarlandım geriye. Ne facia ama. Şuna bak, bir balina. Midesi acıyor galiba. Çok mu tatlı yedi acaba? Kaldırayım onu vincimle. Götüreyim sonra hastaneye. Çok ağırmış bu balina. Ne yapacağız şimdi ya? Doktoru çağıralım buraya. Yardım etsin balinaya. Balina kardeş, üzülme. İşte doktor geldi bile. Tam göremiyoruz ki böyle. Daha büyük ekran lazım bize. Bir bot var şurada. Onu mu kullansak acaba? Balina geçince yerine yeşil doktor başladı işine. Şimdi ekranımız oldu kocaman. İçeride biri mi var? Aman!
Balina, aç bakayım ağzını. Kurtaralım içerideki aslanı. İpi bağlayalım buraya. Hadi balık, yüz hızlıca.
Köpek balığı yüzünce uzağa, gemi de çıktı dışarıya. Hey, iyisin değil mi? Herkes kurtuldu, iyi ki.
Balinacığım, sana bir tavsiye. Bir daha asla gemi yeme.
Yardım et. Kaybettim kedimi. O çok minik ve çok sevimli.
Laptopumun ekranına bakınca görebilirim her şeyi anında. Bir ses var şurada. Çalılar da oynuyor baksana. Orada gizlenen ne acaba? Aa, bu bir ayıymış ya. Şurada bir şey var sanki. Hadi laptop, göster marifetini. Kedicik burada değil gibi. İncelemeliyiz başka yerleri. Hadi bakalım buraya da. Ne?
Dinozor mu var orada? Ama dinozor ne yapsın burada? Aa, kaktüsmüş sadece ya.
Hey, şu çalıdaki de ne? Bu benim kediciğim işte. Kuyruğundan tuttum kediyi. Ama bir kaplanmış kendisi.
Eyvah, bu yanlış kedi. Çabucak kaçalım hadi. Saklanalım görünmeyen bir yere. Sonra da bekleyelim sessizce. Laptopumu yere doğru tutunca her yer yılan ve kurbağa. Hey, ne var şu çukurda? İşte minik kediciğimiz orada. Hey Orki, dursana. Sen de düşeceksin aşağıya. Bu ağacı bükeceğim ve sizi geri getireceğim.
Yükseğe uçuverdiler birden. Kedicik, ağlama lütfen.
Koyun aldı kedisini kucağına. Orki de düştü benim kafama. Hıp hızlı kayıyorum yolda. Anne, baba, baksanıza bana. Beni görmediler bile. Tüm ilgileri bebekte. Beni sevmiyorlar galiba. Eyvah, çarpacağım kutuya. Ben de ilgi istiyorum. Evet, ne yapacağımı biliyorum. Hey millet, bakın bana. Yeni numaralarım nasıl ama? Of, görmüyorlar bile. Tekerleğim takıldı bir şeye. Planım işe yaramadı. Üstüne bir de kafam acıdı. Acaba kundaklasam kendimi, beni de severler mi? Hey, bakın bana.
Kafayı üşüttü galiba.
Planım yine çuvalladı. Çıkarayım artık şu kundağı. Bir fikir geldi aklıma. Mektup yazacağım onlara.
Yavru aslan nerede? Bir zarf var yerde. Ah, olamaz. Biz ne yaptık? Yavru aslanla hiç oynamadık. Evlat, hadi gel yanımıza. Sen de kardeşinle oynasana.